Küçük dokunuşlarla büyük mutluluklar yaratma hedefiyle hizmetlerini sürdüren İzmir'in Karşıyaka Belediyesi, iyi ve kötü günde halkın hizmetine sunduğu ikram araçlarının sayısını sekize yükseltti. Hedefse bir yılda on milyon kişiye hizmet götürmek.
Karşıyaka Belediyesi düğün, cenaze, doğal afet ya da açılışlarda halkın hizmetine sunduğu ikram araçlarının sayısını dörtten sekize yükseltti. Çay, çorba, su, şerbet ve sıcak yemek servisinin yapıldığı ikram araçları belediye ekipleri tarafından tasarlanarak hizmete sunuldu. Üç tarafı elektrikli panjur sistemiyle kaplanan her bir araç günde altı yüz kişiye çorba ve yedi yüz yirmi kişiye çay dağıtacak şekilde dizayn edildi. Geçtiğimiz yıl beş milyon kişiye hizmet veren ikram araçları için bu yıl on milyon kişiye ulaşma hedefi kondu. Yeni araçlar Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar, meclis üyeleri, muhtarlar ve belediye çalışanlarının katıldığı törenle tanıtıldı.
Yola çıkarken dedik ki küçük dokunuşlarla büyük mutluluklar yaratacağız diyerek yola çıktık. Çünkü belediyecilikte her şey bina yapmak değil. Her şey yol yapmak da değil, kaldırım yapmak da değil. Onun üzerinde yürüyecek olan insanların mutluluğu söz konusu olmazsa yaptığımız hiçbir şeyin de anlamı olmaz. Paylaşmak haktır diye yola çıktık ve insanımızın iyi gününde ve kötü gününde her anında yanında olmak için gayret gösteriyoruz. Bizler çok büyük bir aileyiz diye yola çıktık. Halktan yana, insanların mutluluğundan yana bir belediyecilik anlayışını ortaya koyduk. Bizim anlayışımızda tüm insanların mutluluğu vardır. Biz Karşıyaka Belediyesi olarak toplumsal dayanışmanın en güzel örneklerini sergiledik. İşte biz mutlulukları ve acıyı paylaşarak büyüyeceğiz.
Geçtiğimiz yıl boyunca beş milyon kişiye hizmet veren ikram araçları için bu yıl on milyon kişiye ulaşma hedefi kondu.
Beydağ Belediye Başkanı